Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil Kendi yolunu izleyen hayatın oğulları Ve kızları onlar Sizin aracılığınızla geldiler Ama sizden gelmediler Ve sizinle birlikte olsalar da size ait değiller Onlara sevginizi ve kendi düşünceleri vardır Bedenlerini tutabilirsiniz Ruhlarını değil Çünkü ruhlar yanındadır Sizse yarını düşlerinizde Bile göremezsiniz Siz onlar gibi olmaya çalışabilirsiniz ama sakın onları kendiniz gibi olmaya zorlamayın Çünkü hayat geriye dönmez Dünle de bir alışverişi yoktur Siz yaysınız çocuklarınız ise Sizden çok ilerilere atılmış oklar Okçu sonsuzluk yolundaki hedefi görür Ve o yüce gücü ile yayı eğerek Okur uzaklara uçmasını sağlar Okçunun önüne saygıyla eğilin çünkü Okçu uzaklara giden oku sevdiği kadar başını dimdik tutarak kalan yayı da sever. Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil, kendi yolunu izleyen hayatın oğulları ve kızları onlar. Kendi yolunu izleyen hayatın oğulları ve kızları onlar. Hayatın oğulları ve kızları onlar. Hayatın oğulları ve kızları onlar Hayatın oğulları kızları onlar Sizin aracılığınızla geldiler Ama sizden gelmediler Ve sizinle birlikte olsalar da size ait değiller Onlara sevginizi verebilirsiniz Düşüncelerinizi değil Onlara sevginizi verebilirsiniz Düşüncelerinizi değil Bedenleri Ruhlarını değil çünkü ruhlar yarındadır Sizse yarını düşlerinizde bile göremezsiniz Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil Kendi yolunu izleyen hayatın oğulları ve kızları onlar Kendi yolunu izleyen hayatın oğulları ve kızları onlar Sizin aracılığınızla geldiler ama sizden gelmediler sizin aracılığınızla geldiler ama sizden gelmediler. Sizin aracılığınızla geldiler ama sizden gelmediler. Hayatın onları.